Cuma'nın on tane terbiyesi vardır. Evet. Her Müslüman Cuma günü on tane bir edep var, bilmeye gayret etmeli. Evet. Birincisi, Perşembe günü hazırlanacaksın ikinden sonra. Bak Perşembe günü ikindin geldi mi, Cuma gecesini karşılayacaksın. Evet. Hatta Cenab-ı Hakk'ın fazla bir bereket rızkı vardır. Perşembe günü ikinden sonra kim Cuma gecesini karşılarsa ibadetten Allah rızkına bereket veriyor. O kullarına verin o bereketi veriyor. Evet. Duanı, istiğfarla meşgul olacaksın. Sonra
İkindinden sonra namaz mı kılmalı? Akşama kadar.
ne namaz değil, tesbih, istiğfar, salavat-ı şerife, Kur'an okursun, delail okursun bunu.
Kur'an oku.
Sonra Cuma namazının adabından birisi de yıkanmak bak. Anladık mı? Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri buyuruyor, bir insan Cuma günü erkenden yıkanacak olursa buyuruyor, abdestini alır camiye erken gelir de kimseye eziyet etmezse adım başına Cenab-ı Celle Ala bir senelik ibadet ediyor. Bir adım. Eğer bin adım ise bin senelik ibadet ediyor. Bu Cuma'nın yıkanması büyük ibadettir. Kuvveti olan insan hasta değilse bilmem ne de yıkanmalı. Zor bir şey. Bak deniz var burada. İnsan gider batar çıkarsa yıkanmış olur. Evet. Sonra Cuma namazının ibadetlerinden birisi de güzel koku sürünmek camiye gelirken. Ondan sonra güzel elbisesini giyeceksin. Ondan sonra paran varsa fukaralara yolda bir sadaka vereceksin. Onun emrediyor. Böyle on tane güzel adet vardır buyuruyor. Beşaşetle geleceksin.